Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi yirmi dokuz numara on ikinci sınıf coğrafya, ekstrem olaylar ve doğa olaylarının geleceği testimizle birlikteyiz. İlk sorumuz. Doğa olayları bazı zamanlarda normal sürecin dışına çıkar. Bu durumlara ekstrem doğa olayları adı verilir. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi ekstrem olaylara örnek olarak gösterilmez? yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz seksen üç yılında Antarktika'nın Vostok istasyonunda sıcaklığın eksi seksen dokuz derece olarak ölçülmesi. iki bin dört yılında Güneydoğu Asya'da meydana gelen tsunami'de üç yüz binden fazla can kaybının yaşanması. Temmuz ayında yengeç dönencesi çevresindeki karaların iç kısımlarında yüksek sıcaklık değerlerinin görülmesi. bin sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılları arasında Çin'de meydana gelen kuraklık nedeniyle üç yıl içinde dokuz milyon insanın hayatını kaybetmesi. iki bin dokuz yılında yılının Eylül ayında Teksas'ta etkili olan şiddetli rüzgarların meydana getirdiği dalgalar nedeniyle çok sayıda insanın hayatını kaybetmesi. Arkadaşlar C şıkkında verilen durum doğal e, bir süreçtir. Diğerleri e, normal seyrin dışında ortaya çıkan ekstrem bir durumdur. E, Temmuz ayında yengeç dönencesinin çevresindeki karaların e, iç kesimlerinde yüksek sıcaklığın görülmesi, karaların yaz aylarında fazla ısınması ve e, Temmuz ayının yaz mevsimi olmasıyla ilgili Kuzey Yarımküre'de. Cevabımız Ceyhan dedik. iki. <clears throat> Yukarıda verilen durumların hangileri insanların doğaya olan etkisine örnek olarak gösterilemez? Çin'de bin beş yüz elli altı yılında meydana gelen depremde sekiz yüz otuz bin kişinin hayatını kaybetmesi. Bu doğanın insan üzerine etkisi arkadaşlar. Dolayısıyla bir olmalı. ikiye bakalım. Hindistan'da bin dokuz yüz yılında üç milyon insan kuraklık nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Kuraklık da doğal bir olay. İnsanların hayatını kaybetmesi de doğanın insana müdahalesi. Yani bu da olmalı. Ee, ikili ikili gittiği için o zaman cevap Adana oluyor. Diğerlerine de bakıverelim. Kaliforniya'da e, eskiden göl olan Central e, Valley'in verimli bir tarım alanına dönüştürülmesi. E, bu insanın doğaya olan bir müdahalesi, değiştirmiş. Romanya'daki bir altın madeni işletmesinden sızan siyanürün Romanya, Sırbistan ve Macaristan'da e, milyonlarca balığın ölümüne sebep olması, balıkların öldürülmesi insan kaynaklı. Yani üç ve dört olanlar e, beşeri, insanın doğaya etkisi. bir ve iki olanlar da doğanın insana etkisi gösterilemez dediği için biz A'yı seçmiş olduk. Evet, üçüncü sorumuz. Bir bölgede ekstrem yağışların görülmesi sonucunda kasırgalar, su baskınları, volkanizma faaliyetleri verilenlerden hangilerinin görülmesi beklenir? Arkadaşlar e, yalnız iki diyebiliriz. Ekstrem yağışlar su baskınlarını doğurur. Kasırgalar ve volkanik faaliyetlerin yağışla alakası yok. Bursa doğru cevap dedik. Geldik dördüncü sorumuza. <clears throat> Kütle hareketleri, sel ve taşkınlar, volkanik patlamalar. Yukarıda verilen doğal e, olaylardan hangilerinin meydana gelmesinde e, beşeri faaliyetlerin etkisinden söz edilemez? E, arkadaşlar bu verilen şıklar içerisinde volkanik patlamalarda insan etkisi yoktur ama kütle hareketlerinde yani toprak kaymasında insanlar etkili olabilir. Mesela madencilik faaliyetleri veya yol yapım sırasında e, meydana gelen hareketlilikler, kazı işleri toprağın kaymasına neden olabilir. Yine sel ve taşkınlar üzerinde de yanlış arazi kullanımı, dere yatağına yapılan işte müdahaleler sel ve taşkınları doğurabilir. Yani cevabımız Ceyhan dedik. Evet, beşinci sorumuz. Panama Kanalı projesi, Central Valley projesi, Libya'daki yapay nehir projesi. Yukarıda insanın e, doğal sistemler üzerindeki etkisine örnek olarak bazı projeler verilmiştir. Bu projelerden hangileri kuraklığın olumsuz etkilerini azaltmak amacıyla yapılmıştır? Arkadaşlar Central Valley e, Amerika'da e, sulama için yapılmış bir proje. E, aynı şekilde üç numaralı Libya'daki yapay nehir projesi de yine sulama projesi. Ama Panama Kanalı e, gemilerin geçişini e, daha kısa yoldan sağlamak için yapılmış bir su geçiş yoludur diyebiliriz. E, kanaldır. Yani cevabımız Edirne oluyor beşinci sorumuzda. Geldik altıya. Küresel ısınma sonucunda bozulan e, buzulların erimesiyle okyanus ve deniz seviyelerinde yükselme gerçekleşmektedir. Yükseltisi az olan ülkelerde bu durum daha fazla hissedilecektir. Buna göre harita üzerinde numaralandırılarak verilen yerlerin hangisinde bu durumun diğerlerine göre daha fazla e, etkilenmesi beklenir demiş. E, arkadaşlar üç numaralı bölge yani e, Hollanda ve çevresi, e, Kuzeybatı Avrupa e, burada en çok etkilenecek olan yerlerdendir. Ceyhan doğru cevap dedik. yedi. Türkiye'deki Ovit Dağı Tüneli e, projesinin temeli on üç Ağustos iki bin on iki tarihinde atılmıştır. Bu proje Rize ile Erzurum arasındaki Ovit Dağı geçidinin karayolu tüneli ile geçilmesini hedefleyen bir ulaşım projesidir. Bu proje tamamlandığında Türkiye'nin en uzun tüneli, dünyanın ise en uzun çift tüplü karayolu tüneli olacaktır. Bu proje öncelikle aşağıdakilerden hangisinin ulaşım faaliyetleri üzerindeki olumsuz etkisini azaltmak amacıyla yapılmıştır? Sıcaklık, kuraklık, aşırı yağış, yer şekilleri, kütle hareketleri. Arkadaşlar burada tabii ki yer şekillerinin e, yani dağların olumsuz etkisini azaltmak amacıyla yapılmış bir proje olduğunu ifade edebiliriz. sekiz. Kuraklık yavaş gerçekleşen, etkisi uzun süren bir doğal afettir. Aşağıdakilerden hangisi kuraklığa neden olan olaylardan biri değildir?
Ortalama sıcaklık değerlerinin yükselmesi etkilidir arkadaşlar. Sıcaklık, sıcak rüzgarların etkisinin artması, bu da etkilidir. Bitki örtüsünün tahrip edilmesi, bu da ortamdaki nemliliği azaltır, yağışları düzensizleştirir, bu da etkilidir. Yeraltı sularının akışının aşırı kullanımı, yine özellikle tarımsal alanlarda meydana gelen bu yüklenmeler kuraklığı arttırır. Dere yataklarının ıslah edilmesi ise şehir içerisinde olan bir durum arkadaşlar. Doğrudan ilgisi yok. Dolaylı yoldan belki etkili olduğunu düşünebiliriz ama doğrudan etkili değil. Yani cevabımız Edirne. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi insanın doğal çevre üzerindeki olumsuz etkileri arasında yer almaz demiş. Endüstriyel atıkların akarsulara boşaltılması. Bu bir etkidir arkadaşlar. Akarsuyu kirletir. Verimli tarım alanlarına sanayi tesisinin kurulması yine yanlış arazi kullanımına bir örnek. Olumsuz bir etki. Orman vasfını kaybetmiş arazilerin ağaçlandırılması. Bu tam tersine iyi bir şey yap- yapmış oluyoruz. Yani ağaçlandırma çalışmaları olumlu bir çalışma. Ee, Ceyhan doğru cevap o zaman. Kıyı bölgelerinde turistik tesis sayısının arttırılması. Bu da yine doğaya olan olumsuz bir etki. Müdahaleyi arttırmış oluyor. Orman alanlarının yerleşim yerine dönüştürülmesi ağaçların kesilmesiyle sonuçlanır. Bu da olumsuz bir durum. Yani cevabımız Ceyhan dedik dokuzuncu sorumuz için. Geldik ona. Doğada yaşanan ekstrem olaylar beraberinde farklı ekstrem olayların yaşanmasına da neden olmaktadır. Aşağıdakilerin hangisinde böyle bir durumdan söz edilemez? Aşırı yağış, heyelan, aşırı sıcaklık, kuraklık, deprem, tsunami, şiddetli rüzgar, deprem, e, volkanik patlama, deprem. E, arkadaşlar şiddetli rüzgarlar depremi doğurmaz. E, atmosferik bir olaydır rüzgarlar. Dolayısıyla depremler de jeolojik kökenlidir. Yani biri meteorolojik, biri e, jeolojik, e, farklı karakterdeki olaylar bunlar. Cevabımız Denizli. on bir. Aşağıdakilerden hangisi küresel ısınmaya bağlı olarak yeryüzünde görülebilecek olaylar arasında yer almaz? Buzul alanlarının daralması. Bu en başta görülecek olaylardan biridir arkadaşlar. Deniz seviyesinin değişmesi. Buzullar eriyince deniz seviyesi yükselecektir. Tropikal fırtınaların artış göstermesi. Yine bu da <clears throat> sıcaklığa bağlı olarak basınç değerleri değişeceği için tropikal fırtınaları da tetikler. Volkanik faaliyetlerin artış göstermesi. Bu e, yerle ilgili bir şey. Yani jeolojik kökenli. Dolayısıyla hava sıcaklığıyla bir bağlantısı yok. E, cevap budur. Salgın hastalıkların artış göstermesi. E, tabii küresel ısınmaya bağlı olarak su kaynaklarında meydana gelen azalma en basitinden insanların e, temiz suya ulaşımını e, kısıtlandıracak, zorlaştıracak. Bu da e, ishal gibi, tifo gibi, dizanteri gibi bir takım hastalıkların artmasına neden olacaktır arkadaşlar. Cevabımız Denizli dedik.
Ve son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisinde insanların doğaya olan etkisine e, örnek olarak gösterilebilir? Cebeli Tarık Boğazı, Hürmüz Boğazı, Panama e, Kanalı, Magellan Boğazı, Bering Boğazı. E, arkadaşlar verilen e, yerlerde Panama Kanalı e, beşeri bir yapıdır. Diğerleri zaten boğaz diyor. Boğazlar doğal oluşumlardır. Tıpkı İstanbul ve Çanakkale Boğazı gibi insan yapımı değildirler. E, ama Panama Kanalı insanlar tarafından e, işte iş makinalarıyla yapılmış yapay bir yapıdır diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan. Evet, testimizin burada sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.